Merhaba arkadaşlar. Bugün size kağıttan kutu yapımını göstereceğim. Böyle. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce A4 kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Sonra bunu da böyle bu şekilde ortadan ikiye katlıyoruz böyle. Böyle bir şekilde elde ettik. Şimdi bu şekli bir daha açıyoruz aynı şekilde. Böyle açılabilen bir şekil oluştu. Şimdi şuradaki yerine kadar açıyoruz böyle. Sonra da katlıyoruz. Sonra bir daha ters şey yapıyoruz. Sonra aynı şekilde buna da aynısını yapıyoruz. Şurasına kadar açıyoruz. Dakika. Azıcık yanlış katlamışım. Heh. Evet. Açıyor, katlıyoruz ve bir daha kapatıyoruz. Şimdi şuradaki ucunu şuradaki çizgiye götürüyoruz. Sonra diğer şeyi de oradaki çizgiye götürüyoruz. Sonra ters çevirip aynı işlemi buraya da yapıyoruz. Katlıyoruz. Katlıyoruz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi bu şeklin şuradaki iki yanına şöyle bir katlıyoruz. Sonra bir daha katlıyoruz. En son olarak bir daha katlıyoruz. Bunlar tutamaçları olacak. Sonra arkayı çevirip aynı işlemi bir daha yapıyoruz. Katlıyoruz.
Katlıyoruz. Ve bir daha katlıyoruz. Sonra şuradaki yeri böyle şurasına gelecek şekilde katlıyoruz ucunu. Bir dakika. Katladık. Sonra arka tarafına da aynı işlemi yapıyoruz. Katlıyoruz. Şimdi şuradaki yerinden açıyoruz. Sonra da şuradaki kat yerlerine bastırıp şuradaki yerini düz yapıp böyle bırakıyoruz. İşte kutumuz hazır. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler.